Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oda yenileme yapıyoruz. Aslında odamı değiştiriyorum ve yeniliyorum sizinle birlikte diyeceğim. Şimdi burası benim abimin odası. İki abimin odası. İşte şöyle burada. Ben bunları getirdim daha yeni. Burada böyle bir şeyler var. Burada işte Kur'an-ı Kerim, Yasin, İlihba gibi şeyler var. Burada da işte kediler falan var. Burada oyunlar var. Burada abimin testleri var. Burada da testleri var. Burada da benim testlerim var. Şöyle işte Türkçe, matematik, fen bilimleri. Bak Türkçe, matematik, fen bilimleri, fen bilimleri, Türkçe, Türkçe, fen bilimleri, mantık, mantık, muhakeme, matematiktir bu da. Türkçe ve İngilizce. Burada böyle çok kullanılmış bir şey. Burada da şekerimiz var. Yani bu arada çok gözüktü mü hiç bilmiyorum çünkü burası karanlık. Evet. Şimdi abim dedi ki ben Ahsen'in odasını alacağım. Ben dedim ki hayır falan dedim. İtiraz ettim. Sonrasında babam dedi ki gerçekten de senin odan çok büyük. Benim odam bu odanın iki katı yani. İki kişi aslında odaya alması gerekiyor. Ben buraya almam gerekiyor. İki katı yani çok büyük. İşte o yüzden de şey yaptık. Babam dedi ki sen git Erdoğan git. Abim vardı Erdoğan adı. Dedi git sen onun odana Muhammed, diğer abimin adı da Muhammed. Muhammed'le birlikte uyu dedi. Ay o işte yat kalk falan orada kal yani dedi. Bu arada gözlerimi şey yapabilirsiniz. Bugün kuzenimin doğum günüydü ve dedi ki bana bu maskara çok iyi dedi. 3-4 güne geçer dedi. Devam ediyorum. İşte buraya şey yaptı da çok iyi falan. Sürdüm. Böyle kaldı.
Yok.
Annemgilerin konuşması. Şu kapıyı kapatmışsınız ya sinir oluyorum. Kapıyı kapat. Öf ya sinir oluyorum kapıyı kapatmadıklarında. Neyse işte ben de sürdüm bu hale geldi yani çok sorgulamayın. Şöyle bunları götüreyim. Burasını ben çarşafını değiştireceğim. İşte duvara falan şey yapacağım. Öyle düşünüyorum. Bilmem yapmaya da bilirim. Şey yapmayı düşünüyorum. Raf. Böyle iki raf böyle koyacağım. Zaten örtüyü falan değiştireceğim. Çünkü örtü şu şekilde. Örtü. Yani bu bir 4 senedir 3 senedir var. Sinir oluyorum bu örtüye.
Bunun duruşu çok kötü. Şöyle dursun. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki bu örtüler yıkamada. Bunu bugün yapamam. Zaten bugün saat şu an kaç? Saat şu an 8'e 11 ve bugün yapamam. Yani kesinlikle yapamam. Yarın yapabilirim. Ama burayı sizinle dizebilirim. O yüzden yaşadınız. Çalışma masası sinir düzenlerim. Bu arada sonu çok güzel oluyor. Arkadaşlar benim şöyle bir kutum var. Ama buraların hepsi şey olmuş. Ama bunlar geçmiyor. O yüzden hiç takılmayacağım bunlara. Yani benim kardeşlerim, ay abilerim bir şeyi düzgün kullanamıyorlar. O yüzden bu haldeler. Şu an şu kitapları alayım. Sizi onun üstüne koyayım. Burada da İngilizce kitaplar var. Çünkü babam İngilizce öğreniyor. Ve İngilizce öğrenip İngiltere'ye gitmek istiyor. O yüzden de kitaplar var. Beni görmeyebilirsiniz. Sadece burayı görün. Çünkü bunu size getiremem. Şöyle iyi mi acaba? Bir bakayım şöyle sizi tekrar buraya koyayım. İyi mi? Aa, göremiyorsunuz. Böyle. Bence iyi. Beni görmeyin. Sıkıntı değil. Tekrardan söylüyorum. Yeter ki burayı görün. Şöyle mi yapsam? Böyle de çok renk yer kaplıyor ama siz daha iyi göremiyorsunuz ama böyle yapacağım. Zaten içine koyduğum eşyaları size gösteririm. İlk olarak bu arada ben önceden sildim. Telefonum var burada. Bunu bozuk. Bunu yaptıracağım. Bu arada dışarıdan garip garip sesler geliyor. Bu da telefonlar için mikrofon. Açma, kapama düğmesi. Eğer şu an şarjı olsaydı şu an telefonda kullanacaktım ama şarjı yok. Şarjı olsaydı burada mavi ışık yanardı. Bunu da koyuyorum. İçlerinden çıkan bir tane aynam var. Süslü püslü. Şöyle birisi büyük göster. Siz bakın. Sizi nereye koymuşum. Ve yakınlaşma siz uzaktan siz yakınlaşma siz. Değil mi? Pardon. Evet doğru. Siz yakın. Şu an uzaksınız. Şu uzaksınız. Şu an yakınsınız. Farka bakın. Yani boş konuştum. Neyse böyle bir aynam var. Mivi. Burada makyaj tokalarım var. Ben makyaj videosu da çekiyorum ama gönderemiyorum. Ama şu telefonumda var. Yine de izleyebilirsiniz izlemediklerinizi. Ben yaptırana kadar <coughs> izlemediklerinizi izleyin.
Şöyle makyaj tokalar. Çok güzel. Bunları da çok severim. Böyle bir kapatıcı. Bu da galiba Golden Rose'nin 134 numara rengi açıklığı yani bir kapatıcısı var. Burada da Sephora'nın bir tane 203 numara dudak kalemi. Bu değişik bir dudak kalemi. Ben de bilmem ama rengi çok güzel. Rengi zaten görmüşsünüzdür. Bu da Rose'nin, sade Rose'nin bir maskarası. Burada da bir Golden Rose'nin Golden Rose'nin bir gloss'u ve bir tane bilekliğim. Ve böyle bir, bunu bu arada ben içine koydum. Ben içine koyup çıkardım. <laughs> Kimi kandıracağım ki? Çok çok çirkin gözüküyorum neyse. Böyle bir bileklik, bunu da buraya koyacağım. Bugün içini takmıştım. Şimdi çıkartıp tekrar şey yaptım. Burada da bir tane tavşanlı çeyreğim var. Böyle boşaltsın şimdi. Niye böyle oldu neyse. Şimdi burada da Golden Rose'nin şöyle görebilirsiniz. Bir fondöteni var. Çok güzel bu. Beğenerek kullanıyorum. Öneriyorum. Ama yüzüme genelde özel gün hariç hiçbir şeyden hiçbir zaman kullanmıyorum. Çünkü gerek duymuyorum. Burada da bir tane el kremi var. Ballı, bal ve vanilyalı. Çok güzel bunda. Bunu da öneriyorum. Burada bir tane ADS Cinema diye bir göz kalemi var. Açacaklı. Ay grip olmuşum. Yazda grip olmuş şaka mı? Aa, parfüm güzel. Burada bir tane Defacto Antalya kokusu bir parfüm var. Çok güzel bir parfüm. Öneriyorum size. Bunların hepsinin içinden sadece onu öneriyorum. Yani o kadar güzel bir parfüm. Burada takı kutum var. Aslında bu takılarımı ona koymak isterim ama süs olarak onu buranın üstüne koyacağım. Zaten en sonunda görürsünüz. O yüzden takılarım var burada. Burada kolyelerim var. Burada kolyelerim var. Göstermeye gerek var mı işte? İncili var, zincir var, beyaz bir kolyem var. Hepsi düştü. Neyse. İncil şu şekilde bu arada. İncili söylemek isterim. Aziz Allah şefaat olsun. Ezan okuyor, kusura bakmayın. Benim suçum değil.
Burada bir tane kiraz çiçeği el kremi var. Çok güzel kokuyor. Burada topuz tokası. Şimdi ilk üstünü mü süslesem? Üstünü süsleyeyim. Evet, üstünü süsleyeyim. Şunu şuraya koyuyorum. Şunu şuraya koyuyorum. Defacto Antalya parfümünü, Antalya kokusu parfümünü buraya koyuyorum. Bence güzel. Şunu biraz açayım anlatayım. Çok kapatmak istemiyorum ama neyse. Şu an takalım. Üstüne bir aynamız var. Onu da buraya koyuyorum. Ve yanına böyle bir makyaj tokaları koyuyorum. Genelde üstte olmasını istiyorum çünkü direkt elime atıp alabilirim. Şöyle. Bunu da böyle koydum. Bunu da böyle koyayım çünkü rengini çok seviyorum. Yanına da şu takıları koyacağım. Bir tane telefon mikrofonu koyacağım. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi birinci kattan başlıyorum. Bütün makyajlarımı buraya koyacağım. Fondöten en arkaya. Kalem. Fondöten çok sıkıntılı ya. Bu kadar. Bunlar burada kalsın. Ah, bir tane. Takı kutularımı koyuyorum.
Ay. Ya. Bakar mısın? Bu niye böyle oldu? Çok şaşırdım şu an. Çok korktum. Nasıl korktum? Hani parfümlü yere düşecek diye korktum. Çünkü bunlar şu an 5000 TL. Küçücük şey. Gözlerim yumruk yemişim gibi gözüküyor. <laughs> Çok çirkin gözüküyor. Of, ödüm koptu. Ay ben bir şey yaşadım şu an bir. Kötü ya. Birden düşünsene hepsini yapmışsın ve düşüyor. Çok kötü. Nazarınız değdi. Nazar değdi. Mikrofonum da düşmüş. Tokamı da takı yerine koyuyorum. Gerek yok çünkü. O bitti yani. Telefonumu büyük ihtimalle bunun üzerine koyarım. Bunu buraya koydum. Bunun üzerine koyacağım telefon tutacağına ve videomuz bitmedi. Çünkü ben bunları size göstereceğim şimdi. Şimdi yerimi değiştiriyorum. Şimdi böyle bir şey yaptım. Burada bir ballı el kremi. Burada kiraz çiçeği kokan bir el kremi. Defacto Antalya kokusu doya doya size önermekten bıkmayan bir parfümsün. Burada bir tane aynamız var. Burada bir tane, ay iki tane makyaj tokamız var. Burada bir tane şey var. Mikrofon. Burada da İtalyan bilekliği ve incili bileklik. Burada makyajlarım var. Aa, ben niye bunu buraya koymuyorum? Doğru ya. Neyse böyle bir, burada bir tane ADS Cinema diye bir göz kalemi var. Burada Rose diye Rose maskara var. Burada Golden Rose 134 numara bir kapatıcı var. Burada Sephora 203 numara rengi bir dudak kalemi var. Burada bir tane Golden Rose dudak kalemi gloss var. Burada da Golden Rose yine aynı şekilde fondöten var.
İkinci kat. Burada takı, bileklik kutum, burada kolyeli kutum, burada da bir topuz tokası. Burada da bir tarağımız var. Ve son hali bu şekilde. Büyük ihtimalle şöyle olacak masamın son hali. Zaten böyle olacak da. Şunları siz iki dakika şöyle mi dursa? Şöyle durun. Heh, yerine koy. Son masam şöyle durdu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve böyle seriler gelmesini istiyorsanız yorum yapın.